Sizlerle bir araya geldik. Teşekkür ediyoruz. Bu davetimizi kırmadınız, icabet ettiniz. Genelde şöyle bir program izledik. Yani hem tebrikleştik, arkasından da yani üniversitemizle ilgili işte güncel gelişmeler varsa onları paylaştık. Akabinde de sizlerin sorusu olursa sorularınıza da cevap vermeye gayret gösterdik. Bu sefer de isterseniz aynı şekilde yapabiliriz. Tabii bir zaman baskımız var mı onu bilmiyorum. Başka programlarınız var mı? Ne kadar vaktimiz var? Yani hızlandıralım mı yoksa normal mutat bir şekilde mi yapalım? Arkadaşlar, hepiniz bu anlamlı günde 10 Ocak Çalışan Gazeteciler Günü'nde bugün üniversitemizde davetimizi kabul ettiniz, icabet ettiniz. Çok teşekkür ediyorum. Hepinizin bu önemli gününü ben de şahsım ve üniversitem adına kutlamak istiyorum. Her 10 Ocak tarihinde sizlerle bir arada olmak istiyoruz. Özellikle gazetecilik mesleğinin, medya mensubu olmanın ne kadar önemli, ne kadar sorumluluk gerektiren ve ülkemizin ekonomik ve sosyal gelişiminin temelinde yer alan bir meslek olduğunu, sizleri önemsediğimizi ülkemiz adına, kendimiz adına ifade etmek, sizleri ve mesleğinizi belki anlamak, sizlerin bazı yapmış olduğunuz görevleri burada en azından yani önemini sizlerle paylaşmak üzere bugün bu anlamlı günde bir arada olduk. Biraz önce de ifade ettiğim gibi her meslek tabii ki önemli. Bu anlamda baktığımız zaman işte üniversitelerde öğretim üyeleri, öğretim elemanları, yani kutsal bir görev, öğretmenlik kutsal bir görev, her görev kutsal. Ama medya görevi de bir bakıma yani o anlamda belki de daha kutsal görevlerden bir tanesi. Çünkü önemli bir güç. Ülkelerin hem gelişmişliğinde hem de ülkelerin her anlamda işte ekonomik, sosyal anlamda kalkınmışlığında tabanda yatan önemli faktörlerden bir tanesi. İlkeli ve sorumlu medyacılık anlayışının ülkelerin bu anlamda gelişiminde büyük katkısı olduğu her zaman söyleniyor. Derslerde de vurgulanır, hep genç çocuklara da bu anlamda bu öğretilir. Ben çok fazla belki bu anlamda sözü de uzatmak istemiyorum. Bugüne kadar bu mesleğe gönül verdiniz, bu mesleğe katkı verdiniz. Tebrik ediyoruz. Bundan sonra da inşallah sizlere bu meslekte uzun ömürler diliyoruz. Sağlık, huzur, başarı diliyoruz.
Ve tabii ki bu mesleği yaparken veya meslekte işte belli bir yılını doldurup emekli olduktan sonra bu dünyadan göçen meslek mensupları da var. Onlara da Allah'tan rahmet diliyoruz. Bu anlamlı günde bir araya gelmişken üniversitemizle ilgili birkaç önemli konuyu da belki sizlerin gündemine getirmek istedim. Sizlerle paylaşmak istedim. Sizlerin de soracak olacak konular varsa onlara da kısaca cevap vermek isterim. Böyle bir günde tabii ki üzüldük. Keşke hiç yaşamamış olsaydık ama bir öğrencimizi biliyorsunuz kaybettik. Bizim İnsan ve Toplum Bilimleri Fakültesi Türk Dili Edebiyatı öğrencilerimizden, 3. sınıf öğrencilerimizden Nuran Kayar maalesef aramızdan ayrıldı. Kendisine Allah'tan rahmet diliyorum. Ailesine ve üniversite camiamıza da sabırlar diliyorum. Biz de tabii ki tam olayın nasıl vuku bulduğunu bilmiyoruz ama işte geçen gece yarısı denizde bir kadın cesedi görülüyor ve çıkartıldığında onun bizim öğrencimiz olduğu anlaşılıyor. Biz de bu anlamda tabii ki emniyetle birlikte, yani bunun arkasında bir şey var mı diye birlikte çalıştık. Emniyete de yardımcı olduk. Özellikle üniversitedeki görüntülerini de emniyetle paylaştık. Yani o gün üniversitemize girişten, hatta yurdun önünden üniversitemize girişi, üniversitemizdeki bulunuş süresi ve daha sonra üniversitemizden ayrılışıyla ilgili görüntüleri de emniyetle paylaştık. Yani normalde üniversite dahilinde böyle herhangi bir kayda değer bir şey göze çarpmadı doğrusu. Yani bu arkadaşımızın Erdek'i çok sevdiği, zaman zaman böyle gittiği biliniyor, arkadaşları ifade ediyor. Ve bir de bir hastalığından bahsedildi. Böyle epilepsi olabilir diye arkadaşlara. Tabii kesinleşmiş bir şey yok. Ben sadece hani bilgi olarak paylaşıyorum. Yani başına işte belki yalnızken hani böyle bir hastalıktan dolayı bir şey gelmiş olabilir, başka bir şey belki gelmiş olabilir. Yani bir nedeni hiç olmayabilir. Yani ama böyle bir şeyi yaşadık maalesef, bir kaybı yaşadık. Allah kendisine rahmet eylesin. Bir daha inşallah yaşamayız. Çünkü öğrencilerimizin kaybı bizleri üzüyor. Yani öğrencilerin, yani ilkokuldan, anaokuldan, ilkokuldan, liseden, üniversiteden öğrenci kaybı olduğu zaman her zaman medyada da yani içimiz bir daha fazla cızlıyor. Burada da öyle oldu. Bundan sonra yani hiçbir öğrencimizi inşallah kaybetmeyiz diye temenni ederim. Bunun dışında değerli arkadaşlar, belki birkaç şeyden bahsedersem iyi olur. Sizinle çok fazla sık olmasa da zaman zaman buluşuyoruz, zaman zaman karşılaşıyoruz. En son buluşmamızdan sonra birkaç belki gelişme olmuştu. Bunlardan bir tanesi, tabii ki üniversitemiz büyümesine devam ediyor. Yani nitelikli, nitel ve nicel olarak büyümesini sürdürüyor.
Bu sene biliyorsunuz 8. yaşımıza da girdik. Yani 7. yılı geride bıraktık. Üniversitemiz 8. Yaşına da girmiş oldu. Ve her sene yeni eğitim öğretim dönemi başlamadan önce bizim o gelecek seneye ilişkin bazı hazırlık devrelerimiz gerçekleşiyor. YÖK ile yaptığımız bir toplantıda önümüzdeki sene açacağımız programları belirledik. Yani 3 aşağı 5 yukarı büyük bir aksilik olmazsa önümüzdeki sene aramıza 17 program katılmış olacak. Bunların büyük çoğunluğu lisansüstü programlar. 9 ya da 10 tanesi lisansüstü program, 4 tane enstitümüz var bizim, o enstitülere dahil lisansüstü programlar. 5 veya 6 tanesi lisans programı, bir tane de meslek yüksekokulu'nda Susurluk'ta açacağımız bir program var. Yani 16 veya 17 civarında yeni bir program aramıza katılmış olacak. Biz bu 8. Yılımızda 150 değişik programlarımız mevcuttu. Şimdi bunlar da aramıza katılırsa 165'i geçmiş olacağız. 167 programla 2022, daha doğrusu 2023-24 yılında eğitim öğretim faaliyetlerimize devam etmiş olacağız inşallah. Yani bu gelişmeyi sizlerle paylaşmış olayım. Bunun dışında yeni yaptığımız bir şey var. O da üniversitemizin gelişimi açısından yine çok önemliydi. Üniversite Danışma Kurulumuzu oluşturduk. Ve bunun da altında her birimiz kendi danışma kurulunu oluşturdu. Buradaki belki arkadaşlarımızın bir kısmı o danışma kurullarına da katılmış olabilir. Yani bizim bütün meslek yüksekokullarında, bütün fakültelerde, bütün enstitülerde, yani her birimizde danışma kurulları oluşturuldu. Kimisinde 10 kişi, kimisinde 15 kişi, belki daha fazla. Toplamda böyle bir 300 paydaşımızla bu sene içerisinde, yani geçtiğimiz yılda, daha doğrusu 2022 yılı içerisinde birimlerimiz ikişer defa bu paydaşlarıyla bir araya geldi. Danışma kurullarıyla bir araya geldi. Buradaki danışma kurulları özellikle her birimi ilgilendiren kişilerden oluştu. O birimde, özellikle o birimlerde önde gelen kişiler Bandırmamızdan, Balıkesir'imizden ve Türkiye'den alanla ilgili kişilerle buluşuldu. Bunun tabii bizim gelişimimize çok büyük katkısı var. Bundan sonra her sene bunu gerçekleştirmeye de devam edeceğiz. Çok verim alıyoruz. Biraz önce ifade ettiğim gibi 250-300 civarında arkadaşlar bir araya geldik. Çok değerli. Ve biz de en son kapanışı, 2022 yılının kapanışını Üniversite Danışma Kurulumuza gerçekleştirdik. 30'un üzerinde danışma kurulumuzda bizimle bir arada bulunan paydaşlarımız var. Yani Sayın Valimizden, Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımızdan başlayarak Balıkesir'deki Ticaret Odası, Borsası, Sanayi Odası Başkanlarımız, işte gene Gönen'de, Bandırma'da Sanayi Ticaret Odası ve Borsa Başkanlarımız, onun dışında Organize Sanayi Bölgesi gibi ve çeşitli kurumlarımızın temsilcileri, çok böyle çeşitli bir grupla 30'u aşkın kişiyle bir araya geldik. Gene çok verimli bir toplantı gerçekleştirdik. Yani bu adeta bizim için yön belirleyici bir toplantı haline geldi ve gelecek. Üniversitemizin şekillenmesini bundan sonra paydaşlarımızla birlikte gerçekleştireceğiz. Zaten görüşüyorduk ama şu anda artık bunu bir ete kemiğe büründürmüş olduk. <clears throat> Üniversitemizle ilgili tabii söylenecek bazı şeyler var. Birkaç şey daha paylaşayım. Mesela son zamanlarda çok güzel sosyal sorumluluk uygulamaları gerçekleştiriyoruz. Yani belki hani bunların bir kısmının farkındasınız. Bir iki yıldır sosyal sorumluluk uygulamalarına üniversite olarak çok önem verdiğimizi sürekli ifade ediyorum. Öğrencilerimize ve tabii ki hocalarımıza da bunu sürekli söylüyoruz. Ve bunun meyvelerini almaya başladık. Mesela 2022 yılında 300'ün üzerinde sosyal sorumluluk faaliyeti gerçekleştirildi. Gruplar halinde öğrenci arkadaş, hocalarıyla birlikte öğrenci arkadaşlar çok güzel sosyal sorumluluk örnekleri ortaya koydular. Bunlardan birkaçını mesela paylaşmak isterim. Bunlar en son yaptıklarımızın içerisinde özellikle benim de çok hoşuma gitti. Yakın bir zamanda katılan arkadaşlarımız vardır belki, Erikli Köyü'nde bizim Bandırma Meslek Yüksekokulu'ndan bir grup öğrencimiz Erikli Köyü İlkokulu'nu adeta özellikle dış cephesini yeni baştan yarattı diyelim. Eski haliyle son görseline baktığımız zaman tertemiz böyle pırıl pırıl bir okul ortaya çıktı. Yine öğrencilerle kaynaştılar. Oradaki köylü arkadaşlarla, vatandaşlarımızla kaynaştılar, bir araya geldiler. Birlikte işler yaptılar, bahçeyi düzenlediler. Okulun içerisinde bir parça el attılar. Yani böyle çok güzel bir sosyal sorumluluk uygulaması ortaya çıktı. Ben de çok mutlu oldum doğrusu. Bunun adı mesela Geleceğimizi Destekliyoruz projesiydi. Bunun dışında yine bir başka hocamız, Sağlık Bilimleri Fakültesinden bir hocamızın önderliğinde bizim sosyal sorumluluk ve gönüllülük koordinatörlüğümüz var. Onlar da güçlü İleri Dönüşüm Projesi adıyla, İleri Dönüşüm Projesi adıyla güzel bir proje gerçekleştirdiler. Geri dönüşüm topladılar. O geri dönüşümün bize kazandırdığı bütçeyle 3 okulumuza bilgisayar sınıfı kurdular. Bu da çok önemli ve değerli bir projeydi. Önümüzdeki hafta bununla ilgili bir okulumuzda projemizi tanıtmak ve bir küçük açılış yapmak istiyoruz. Eğer vaktiniz müsait olursa sizleri de bekleriz inşallah. Bir de son olarak yani gene beğendiğim projelerden bir tanesi Güçlü Eller Projesi. Yine bir grup öğrencimiz, özellikle Sağlık Bilimleri Fakültesi kökenli, pazarlarda bir ay boyunca yaşlı vatandaşlarımıza yardımcı oldular poşetlerin taşınmasında. Hani bir şekilde böyle bir farkındalık, bir sosyal sorumluluk Güzel oldu, o da güzel geçti. Bu tür projeler tabii ki öğrencilerimiz, özellikle topluluk öğrencilerimizle birlikte devam ediyor. Sizlerin de destekleriyle ben istiyorum ki 300 değil, 1000 olsun, 1500 olsun, 2000 olsun. Her sene binlerce projeyi Bandırma başta olmak üzere birimlerimizin bulunduğu 5 ilçede gerçekleştirelim istiyorum. Böyle hızlı hızlı birkaç konu daha var. Mesela tıp fakültemizi belki merak eden arkadaşlarımız olabilir. Tıp fakültemizle ilgili olarak da gene güncel bir gelişmemiz var. Şimdi bizim tıp fakültesi öğrencilerimiz bu sene 3. Yılında İstanbul Üniversitesi Çapa Tıp Fakültesi'nde eğitim öğretimlerine devam ediyorlar. YÖK ile birlikte gene bir ay önce yaptığımız bir görüşmede artık öğrencilerimizi Bandırma'ya getirmek istediğimizi ifade ettik. Onlar da zaten bunu arzuluyorlardı. Çünkü ilk kurulurken de biliyorsunuz 3 yıllığına öğrencilerimiz bizim kuruluş aşamasında, hani biz kuruluş çalışmalarını tamamlayana kadar, hocaları tamamlayana kadar, altyapıyı tamamlayana kadar İstanbul Üniversitesi'nde misafir olarak eğitimlerine devam etsin demişlerdi. Şimdi tabii ki artık bu 3 yıl doluyor. Önümüzdeki Eylül ayı itibariyle öğrencilerimizin önemli bir kısmı Bandırma'ya gelecek. Sadece yeni alacağımız birinci sınıf öğrencilerini bir yıl daha, son kez olmak üzere bir yıl daha İstanbul Üniversitesi'nde misafir etmeye devam edecekler. Onun dışında önümüzdeki sene bütün öğrencilerimiz Bandırma'ya gelmiş olacak inşallah. Biz de onun için altyapıyı tamamlamaya çalışıyoruz. Güzel bir tıp fakültesi oluşsun diye hazırlıklarımızı devam ettiriyoruz. 9-10 bin metrekare civarında önümüzdeki Eylül'de hazır edeceğiz. Yani %99 diyelim şey, çünkü ufak da olsa Allah göstermesin, yani bir diyelim ki şey olabilir, küçük olasılık da olsa bir olumsuz bir şey çıkabilir. Ama şu anda önümüzde bir sıkıntı gözükmüyor. Yani önümüzdeki yıl hem hastanemizi hazırlayacağız hem de kendimiz burada kendi tıp fakültesi binamızı hazırlayacağız. Fakat bu tıp fakültesi binamız muhtemelen geçici olabilir. Yani bir 5-6 yıl sonra bizim asıl böyle çok güzel çizmiş olduğumuz büyük bir tıp fakültesi kampüsümüz var. Onun inşaatına da başlamak istiyoruz bu arada. Ama gecikmeden de öğrencilerimiz gelsin istedik. Yine onu aratmayacak şekilde büyük bir alanı da tıp fakültesine hasretmiş olacağız. Yani bu anlamda güzel bir eğitim öğretim önümüzdeki Eylül ayı itibariyle, yani tıp eğitimi inşallah üniversitemizde başlamış olacak. Burada biz şu ana kadar epey hoca aldık. 45'e yakın hocamız vardı. Şimdi bir 10 civarında ilana çıkmıştık. Yeniden bir 10 kişi daha aramıza katılmış olacak. Bir 10-15 kişi de hemen Nisan'dan sonra tekrar ilanlara çıkacağız. Yani her yıl bir 10-15-20 civarında hocayı da aramıza katarak tıp fakültemizin akademik kadrolarını da genişletiyoruz. Yani Eylül ayı itibariyle aslında hazırlıklı hale gelmiş olacağız bir şekilde tıp eğitimi için. İnşallah Bandırmamız hazır hale gelmiş olacak.
Bunun dışında işte inşaatlarımız bir şekilde devam ediyor. Yeni bir iki inşaatımız daha başlayacak bu arada bu sene. Merkezli laboratuvar inşaatımızın ihalesine çıkmak üzereyiz. Yine özellikle enstitüler binası diye 4000, 5000, 5000 metrekare civarında bir binanın da ihalesine çıktık. Yani böyle küçük küçük diğer ihalelerimize de yine çıkmaya devam ediyoruz. Spor kompleksimiz bitti biliyorsunuz. Yani hemen şu binamızın arka tarafında bir spor kompleksi inşaatımız tamamlandı. Gördünüz mü bilmiyorum. Çok güzel bir kompleks ortaya çıktı. İki binadan oluşuyor. Aslında üç bina sayılır o. Bir tanesi kapalı spor salonu 3500 kişilik, çok güzel oldu. Yani bütün Bandırma ve çevresiyle birlikte kullanacağız onu. Tamamen herkese açık, uygun programlarda hep birlikte inşallah orayı birlikte kullanacağız. Bunun dışında spor kompleksimizin özellikle yüzme havuzu ve diğer antrenman sahaları, fitness salonu vesaire o kısım da bitti. Şu an belki bir iki ay içerisinde kullanıma açacağız. Yani inşaatı bitti. Fakat hazırlıklarımızı devam ettiriyoruz kullanıma açmak için. Spor Bilimleri Fakültesi kısmı, fakülte kısmını zaten bu eğitim başından itibaren kullanıyoruz. Fakülte kısmı açıldı. Yani binalarımız açıldı. Çevre düzenlemeleri bitmek üzere. Çevre düzenlemeleri de büyük ölçüde bitti. Stadyumun halısı serildi. Stadyumun halısı serildi. Şeyi bitti. Seyirci tribünü. Sadece o tartan pisti var. O da baharda yapılabiliyor. Yani sıcak hava olması lazım. Yani kompleksimiz çok güzel bir şekilde nihayete erdi. Ben bir ay önce Sayın Bakanımızı ziyaret etmiştim. Mehmet Kasapoğlu Bakanımızı. Durumu bildirdim. Biraz resimlerle gösterdim kendisine. Tabii çok memnun oldu. Çünkü onun destekleriyle özellikle gerçekleştirmiştik. Davet de ettim. Geleceğim dedi. Bu hafta içerisinde planlamaya başladılar. Yani bizi de aradılar. Ne zaman gelelim, nasıl yapalım? İl müdürümüzle özellikle konuşuyoruz. Bu ay içerisinde olabilir. Yani bu ayın sonuna doğru Sayın Bakanımız belki buraya teşrif edebilir. Birlikte binaları gezip belki bir açılış yapabiliriz. Ve kendisine bir de Fahri Doktora da vermek istiyoruz. Yani spor bilimleri alanında doktora programımız var bizim biliyorsunuz. Spora yapmış olduğu katkıdan dolayı hem bölgemize hem ülkemize bu anlamda bir de Fahri Doktora da vermek istiyoruz. Tahminen bu ayın sonunda bir aksilik olmasa gelecekler diye biliyorum. Çünkü biz hazırlıklara bugünden itibaren başlıyoruz. Bir an önce işte kalan işlerimizi tamamlamaya çalışacağız. Yine bakanlık da aynı şekilde bundan sonra onlar da kendi hazırlıklarını yapacaklar orada. Belki de daha da erken gelebilir. O konuda haberleşiriz inşallah. Bunun dışında vakfımızdan bahsetmek isterim son bir iki konu. Vakfımız bizim Gerçekten 1-2 yıldır faal olmaya başladı. 1-2 yıldır özellikle güzel şeyler yapmaya başladık. Bunu da kamuoyuna da duyurmak istiyoruz doğrusu. Bu konuda bize yardımcı olabilirseniz çok çok teşekkür ederiz. Çünkü üniversite vakıfları önemli. Üniversitelerin gelişmesinde ciddi rolleri olabiliyor. Ama her üniversitede de böyle bir vakıf yok, onu da söyleyeyim. Yani tahminen belki 30'u geçmez yani. Yani 30 üniversitenin böyle evet vakfı vardır. Şeylerin mecburen var tabii. Vakıf üniversitelerin vakfı mecburen var. Onlar çok ciddi destekliyor. Zaten en büyük desteği onlar veriyor. Ama devlet üniversitelerinde çok kuvvetli vakıflar var. Yani çok çok kuvvetli vakıflar var. Devletten daha fazla katkı yapan, yani üniversitesinden vakıflar var. Veya hiç katkı yapmayan, sadece adı olan vakıflar var. Biz biraz faal değildik ama son 2 senedir faal hale geldik. Geçen sene işte burslarla başlamıştık. Bu sene de burslarla devam ediyoruz. Geçen sene 40 civarında öğrencimize burs veriyorduk. Bu sene 70'e çıkardık. Ama bu sayı artacak. Yani hedefimiz 100. Destek buldukça bu sene içerisinde sayıyı 100'e ulaştırmayı hedefliyoruz. İşte gençlerimize çok fazla değil ama 500 lira civarında bir küçük cep harçlığı 8 ay boyunca yapacağız. Vakıf yönetimimizde de biraz değişiklik oldu. Bizim özellikle vakıf yönetimimizde ticaret odası ve borsası temsilcileri vardı. Tabii borsada şeyler olunca seçimler, yenilenmeler, yeni arkadaşlar aramıza katıldı. Ve o şekilde yolumuza devam ediyoruz. Aynı heyecan devam ediyor. Şu anda önümüzde, vakfın önünde birkaç tane gündem var önümüzde. Bunlardan bir tanesi yurdun bu sefer gerçekten yani yurt inşaatının başlatılması. Bu konuda aslında sözler aldık. Yani hem bizim Bandırma Eğitim Kültür Vakfımız söz verdi. Dedi bir katını ben yapacağım. Büyükşehir Belediye Başkanımız bir veya iki katını biz yapabiliriz dedi. Yine Ticaret Odası borsamızla geri kalana büyük ihtimalle destek olacak. Dolayısıyla yani aslında biraz maliyet sorununu da çözmüş durumdayız. Şimdi proje aşamasındayız. Yani proje çizdiriyoruz şu anda. Proje işi bittiği zaman birkaç ay içerisinde tahminen vakfımızın inşaatına da, yurt inşaatına da başlamış olacağız. Orada yani ciddi bir gelişme yaşandı. Bunun dışında bizim bir iki tane arsamız vardı. Onlara da kat karşılığı bir şeyler yapmak istiyoruz ki bir kira gelirimiz olsun. Yani vakfı biraz aktif hale geçirmek istiyoruz. Bir de kampanya yapmak istiyoruz bu önümüzdeki ay içerisinde. Yani vakfımızı duyuralım. Özellikle burs konusunda, eğitim öğretime destek konusunda bir billboardlara kampanya şeylerimizin, afişlerimizin asılmasını istiyoruz. Yani vakfımızın duyurusuna katkı yaparsanız çok teşekkür ederiz. Yani vatandaşlarımız burada bir üniversite vakfının olduğunu, özellikle amacının öğrencilere, ihtiyaç sahibi öğrencilere destek olmak olduğunu bilirlerse, çünkü gelen bütün bu bağışları biz öğrencilere burs olarak temin ediyoruz ve yeri geldiğinde de işte Teknofest'e katılan bazı öğrencilerimiz var, bir gruplar. Onların ihtiyaçları oluyor. Onlara da gene vakfımız destek oluyor. Bizim diğer faaliyetlerimizde de ufak tefek vakfımızın ciddi katkıları olmaya başladı.
Daha da olacak tahminen. Evet, tabii yeni bağışlar da geliyor. Bu ara hocam söyledi. Şimdi bizim özellikle denizcilik alanında durumumuz çok iyi. Denizcilik alanında işte Osman Kocaman'la birlikte, rahmetli babasıyla birlikte bir tabii Kocaman Balıkçı'nın yapmış olduğu Edincik'te bir alan vardı. Şimdi onun devamı şeyle geliyor. Deniz Ticaret Odası, İstanbul Deniz Ticaret Odası ve bir de şey vardı orada. İSPİR. İSPİR yine denizcilik sektöründe bir önemli bir kuruluş, dernek. Bunlar bize şu anda tek güzel bir destek, yani 10 milyon civarında bir destek vermeyi vaat ettiler. Bu Bandırma Meslek Yüksekokulu'nun kampüsü içerisinde Denizcilik Fakültemize bir atölye inşa edecekler. Atölyeyi de vakfımızın yardımıyla inşa edecekler. Yani bağış vakfa gelecek, vakıf da inşaatı gerçekleştirecek. İki kurumumuz, Deniz Ticaret Odamız ve vakfımız inşallah binayı gerçek yapacaklar. İSPİR'de içerisini şey yapacak, teçhiz edecek. Yani bu 3-4 ay içerisinde olacak sanırım, gerçekleşecek. Bunun da hazırlıklarına başladık. Evet, yani burada kampüs yolumuz bitti. Görmeyen arkadaşlarımız vardı. Sağlık Bilimleri Fakültemizin hemen önünden Büyükşehir Belediye Başkanlığımız sağ olsun ciddi bir bütçe katkısıyla kısa bir sürede eğitim öğretim başlamadan bize çok güzel bir yol yaptı. Peyzaj içerisinde böyle harika bir yol yaptı. Spor Bilimleri Fakültesi kampüsümüze artık rahatça gelip gidiyoruz. Ve bir de ring seferi koydu Büyükşehir Belediye'miz. Çünkü artık kampüsümüz büyüyünce öğrencilerin gidip gelmesi sorun oldu. Şu anda ring sürekli dolaşıyor. Yurtlardan başlamıştı ama şu anda ona gerek kalmadı. Çünkü yurtların önünden bu Ulaşım AŞ dedi ki bunu biz getirip götürelim. Ulaşım AŞ yurtların önünden dolanıyor artık, getiriyor öğrenciyi. Buradan da ringe biniyorlar. Oradan günde 1000 civarında öğrenci şu anda istifade ediyor. Kışın daha da artacaktır sayı. Yani şu anda çok fazla bir sorunumuz yok. Gayet güzel bir şekilde eğitim öğretim faaliyetlerimiz devam ediyor. Dediğim gibi yeni planlamalarımız var. Hem altyapıyla ilgili, binalarla ilgili, hem aynı zamanda yeni eğitim öğretim birimleriyle ilgili. Bu anlamda önümüzdeki seneyi de şimdiden planlıyoruz. Önümüzdeki senede de önümüzde bir engel gözükmüyor. Yani gene altyapı sıkıntımız olmayacak büyük ihtimalle Eylül ayı itibariyle tamamlamış olacak. Şu gördüğünüz bina şu anda bizim sadece inşaatı kalan belki de tek yapımız oldu. Bu da çok hızlı bir şekilde devam ediyor. Bu binanın yarısından çoğu şu kısmı, özellikle şu görünen kısmı, işte tıp fakültesi dedim ya, tıp fakültesi olarak kullanacağımız bina. Burada 20-25 civarında derslik, 9-10 civarında laboratuvar ve 100-120 civarında da hocanın oturabileceği bir yapıyı biz Temmuz ayında bitireceğiz. Eşyalarını da büyük ihtimalle Nisan-Mayıs'ta siparişini veririz. Yani Eylül ayı içerisinde orada eğitim öğretime başlayacağız. Sadece sol taraf kalmış olacak. Sürpriz olur biter mi bilmiyorum ama o sol tarafı da daha sonra son aşama olarak da sol tarafı bitirdiğimiz zaman 27 bin metrekarelik bir binayı tamamlamış olacağız.
Evet, benim özellikle bu son güncel gelişmelerle ilgili yani paylaşmak istediğim hususlar bunlar. Sizin sorularınız olursa onlara da cevap vermek isterim.